İyi akşamlar arkadaşlar. yirmi dört Temmuz Pazar gününden İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar, e, Euler-Riemann denkleminin e, ikincisi, ikinci bölümündeyiz. Muhammed birinci bölümde bir bölü hatası yapmıştık. E, onu düzeltip tekrara düşmek yerine bu kez efendime söyleyeyim bu sorunun cevabını arayacağız. Bu sorunun cevabını ararken kosinüs x'in e, grafiğini değerlendireceğiz. Muhammed Efendi, ben şimdi tahtadan kendime yer açmak üzere burayı silerken sana soruyorum. Kosinüs x ile sinüs x arasında ne kadarlık bir fark vardır sence? Ne gibi bir fark vardır?
Yani tam tersi bir fark mı var?
Aralarında bir e, zaman e, farkı var. Faz farkı diyoruz biz buna. Zamanla da ifade edebiliriz. Aralarında zaman farkı var. Şöyle göstereyim ben sana. Şu benim kalemim e, x y ekseni olsun, tamam mı? Bu x y ekseni. Şöyle yataydaki x ekseni olsun. Dikeydeki y ekseni olsun. Eğer bak şu şekilde başlarsa grafik orijinden çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Sinüs grafiği. Bunu e, şimdi eylem tekrar edince bakın e, bir pi iki pi. Sinüs ve kosinüs iki pi'lik periyotlu dalgalardır. Şimdi bu şekilde e, başlangıç ekseni buysa bu sinüs x. Ama bunu doksan derece yani çeyrek periyot kaydırırsam bak sıfırdan başlamıyor. Tepeden başlıyor.
Evet.
Veyahut da buradaki gibi çukurdan başlatabilirsin. Dolayısıyla bu grafik kosinüs x Muhammed Efendi, bu e, kosinüs x, bu sinüs x. Biz e, grafiğimizi kosinüs x'e göre yapacağız. E, harmonik dalgamız var. E, yine benim şu şekilde gösterdiğim ne olsun? Burası y eksenimiz, yataydaki de x ekseni. Bu iki pi periyotlu bir dalga olduğunu bir daha hatırlatalım. Şöyle yapalım. Muhammed tam e, x ekseni, tabii bu da da x eksenimiz olacak bizim değil mi? Artı x'imiz, bu da eksi x'imiz. Çok güzel bir ders olacak. Bak baştan söyleyeyim. E, sayısalcı arkadaşlar videonun sonu daha da güzel. Yani sadece o e, kuvvet serisini çözmeyeceğiz. Diğer kuvvet serilerini nasıl yapacağınızla ilgili bir bilgi vereceğiz. E, önemli bir çalışma olacak. Şimdi Muhammed Efendi, bu denklem nerelerde sıfırlıyor? Yani nerelerde ekseni kesiyor? Kestiği noktaları bir işaretleyelim seninle. Şu şekilde. Buraları bir işaretleyelim. Muhammed Efendi. Ne dedik biz buraya? Buraları böyle işaretledik. Şimdi burayı sıfır kabul edersen burası bak tam dalga iki pi periyotlu tam dalga, burası iki pi ise yarısı bir pi, çeyreği pi bölü iki. Bak pi bölü ikiden kesiyor Muhammed.
De, e, eksenin tam orijin burası sıfır oldu değil mi? Biz orijini oraya koyduğumuzda. Burası ne oldu şimdi? Eksi pi bölü iki oldu, doğru mu? Burası ne oldu? Burası tam kestiği şu nokta ne oldu? Buraya pi yazarsak ayvayı yeriz. Pi burası, burası üç pi bölü iki. Burası beş pi bölü iki. yedi pi bölü iki nokta nokta. Yine aynı şekilde eksi üç pi bölü iki, eksi beş pi, eksi yedi pi bölü iki şeklinde devam ediyor. Şimdi biz bunu normal bir fx fonksiyonu y eşittir gibi değerlendirdiğimizde bunu nasıl yazıyoruz Muhammed biz? Bu fonksiyonu e, y eşittir. Y eşittir. Nedir efendim? Bakıyorum burada bir köküm var. Evet. X eksi pi bölü iki şeklinde yazıyorum. Değil mi? Bunu şu şekil yazacağım. Amacımıza daha güzel hizmet etsin diye şöyle yazıyorum Muhammed. Bu kökü sıfırlayan denklem bir eksi bir eksi iki pi bölü x dersem oluyor mu Muhammed? Burayı sıfırlama değeri nedir acaba? Çarpanlardan birini. Bir kontrol edelim. Bir kontrol edelim. Burayı sıfır eşitlersen ne olur? bir eşittir. Ne olur burası? iki bölü pi x olur değil mi? Buradan x'i çekersek bu karşıya çarpma olarak geçer. X eşittir. Ne oldu Muhammed burası? Pi bölü iki. Evet doğru. Bu şekilde yazarsam e, dersin bir önceki videoda yaptığımız çevirme hatasına düşmeden yolumuza devam ederiz. Bunu yaptık mı Muhammed? Bir de bunun sol taraftan eşitini yazalım. Şimdi bir eksi formülden eksi buradan. O zaman burasını artı yaptı. iki bölü pi x. Sağlı sollu birinci kökleri yazdım mı Muhammed? Yazdım. Sonra ikinci kökleri yazalım. Nedir? bir eksi üç pi bölü iki, bir artı üç. Tersten yazıyoruz. Muhammed hiç uyarmıyoruz. Hep sinüse gidiyor benim. Şey, hemen düzeltelim. Burası iki pi yazmıştık. Doğru mu? Ne oluyor burası şimdi? E, iki pi burası üç olması gerekiyor. Doğru mu Muhammed? Sonra bir e, artı iki pi üç oluyor. Ha benim gibi tereddüt ettik. Ya oluyor mu? Yanlış mı yaptık? Bir yerde hata. Hemen bir kontrol. Şurayı bir sıfırla. bir eşittir. Bir x'leri yemişiz. X'lerimizi koyalım. Kontrol edelim Muhammed. bir eşittir ne oldu burası? iki bölü üç pi x oldu. X'i buradan çekersem, x'i buradan çekersem Muhammed ne olur? Ee, x eşittir üç pi bölü iki. E doğru. Amacımız bunu bulmaktı. Demek ki burada bir çeviri hatası yapmıyoruz. Devam et. Bir tane daha yazalım. Yok yazmayalım. Şimdi şöyle yapıyoruz Muhammed. Y'yi alıyorum buraya.
Şu ikisini gruplandırıyorum. A kare eksi B kare gibisinden. Değil mi? A eksi B. Hemen hatırlatalım. A artı B. Ne oluyordu bu Muhammed? Özdeşlik iki kare farkı dediğimiz A kare eksi B kare. Bu özdeşliği şu ikisini uygularsam burası ne olur Muhammed? bir eksi iki bölü pi'nin karesi x olur. Doğru mu? Ha, x'in de karesi olur Muhammed. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Hepsini içine atayım. Tek seferde yazayım ben bunu. X'in karesi olur. Tamam. Kim? Bu ikisi. Şimdi bu tabii nokta nokta devam ediyor. Bütün kökler için sonsuza kadar. Bunun için ne yapıyoruz Muhammed? bir eksi iki bölü pi çarpı üç vardı değil mi? Bunun bir de x'i koyalım yanına karesi. Yazdım. Devam ettiriyorum. Bir kez bir eksi iki pi bölü iki pi değil iki x bölü beş pi'nin karesi. Bir tane daha koyalım Muhammed. bir eksi iki pi bölü yedi pi'nin karesi. Nokta nokta. Şimdi şurayı artık sileyim. Şurayı artık sileyim. Şuralara sildim. Muhammed sürekli bu iki bölü pi'yi sürekli yazmamak için ben kısaca şuraya iki bölü pi x'e alfa diyorum. Tamam. İşlemlerimi en sonunda e, tekrar yerine koyacağım. Dolayısıyla benim y ifadem alfa cinsinden yazdım. bir eksi alfa kare olur. Doğru mu?
Hı hı.
bir eksi alfa kare bölü üçün karesi olur. Buradayız. dokuz değil mi burası? bir eksi alfa kare bölü beşin karesi olur. bir eksi alfa kare bölü yedinin karesi, bir eksi alfa kare bölü dokuzun karesi nokta nokta. Var mı itirazın Muhammed? Bir yerde hatamız var mı?
Yok. Yok.
Evet, şurayı da sileyim. Artık amacımıza ulaştığımıza göre bu sildim. Şimdi arkadaşlar, teorisyen arkadaşlar, mühendislik bölümlerinde okuyanlar, matematikçi arkadaşlar, bunlara erinme, sıkılma şansınız yok. Bu işten maaş aldığınızı düşünün. Size aylık on, on beş, yirmi bin lira maaş verildiğini düşünün. Siz bunu öyle yazarsınız ki, şimdi ben on altı çarpana kadar götüreceğim. Ama bize maaş verselerdi Muhammed Ali binlerce çarpanı yazardık değil mi?
Bunlardan dolayı erinme yok. Büyük zaferlere giderken çok insanlar hedefe ulaştıklarında e, geri döndükleri için kaybettiler. Biraz daha sabırlı olduklarında güzel şeyler ortaya çıkacaktır. Zaten bu videoyu avam ilk birkaç dakikadan sonra jeneratörü yakacak yani. Ona göre değil. Şimdi Muhammed şöyle yapıyoruz. Şurayı bir dağıtalım. Şöyle bir çarpalım. İkisini çarpıyorum. Y eşittir. Ne oldu Muhammed? Birinci ile birinci. Bir. Hatta şöyle yapayım. Diğer kalemle göstereyim de şu şekilde gösterelim. Sonra bununla bunu. Arkadaşlar görsünler. Nedir? bir eksi alfa kare bölü üçün karesi. Doğru mu? Birinci ile birinci, birinci ile ikinci. Tamam. ikiye geçtik. Eksi e, eksi alfa kare. Alfa kare ile bir. Sonra burada bunu çarpma artı alfa üzeri dört bölü üçün karesi. Tamam mı Muhammed? Şimdi bunları bir yer değiştirerek yazabilir miyim? Yazarım. Bir sonraki adımda onu yazacağım. Tamam. Şimdi Muhammed Efendi buraya üçüncü olarak bunu çarpıyorum. Bunu getiriyorum. bir eksi alfa kare bölü beşin karesini yazıyorum. Nokta nokta. Ne olur Muhammed? Şimdi bir ile çarparken bu seri aynen gelecek. bir eksi, önce bunu yazıyorum. Alfa kare eksi alfa kare bölü üçün karesi eksi bu beş ile bunu çarpacağım. Onu da buraya peşin yazayım. Alfa kare bölü beşin karesi Muhammed Efendi. Şimdi yazmadıklarım. Bu kareleri yazdım. Kareleri yazdım. Bunları bu seriyle çarptım. Şimdi burada ne var? Alfa üzeri dört buradan artı alfa üzeri dört bölü üçün karesi var. Doğru mu? Başka? Bununla bunu çarptım burada. Bununla bu ikisi. Artı. Artı. Ne oldu? Alfa üzeri dört üçün karesi çarpı beşin karesi gibi bir terim geldi. Bak Muhammed buraya. Burada ne var? Alfa üzeri dört. Alfa üzeri dört. Muhammed bak buraya. Alfa üzeri dört bölü beşin karesi. Dikkat ediyor musun? Bak alfa üzeri dört üçün karesi. Alfa üzeri dört beşin karesi. Alfa üzeri dört üç ile beşin çarpımının karesi geldi. Şimdi bak kontrol ediyoruz. iki, dört terim vardı. iki ile çarptım. dört kere sekiz terim olacak. Bakayım atladım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha lazım. Son terimler. Bak son terimlere dikkat et Muhammed. Nedir?
Yalnız
Eksi alfa üzeri dört bölü üçün karesi beşin karesi.
çarpımının karesi olmuyor.
Bakayım hangisini diyor?
Karelerinin çarpımı oluyor.
Neresi? Şurası mı? Hangisini diyorsun?
Altı altı altta yazdın ya. Yani on beşin karesi olmayacak da orası şey olacak.
Anlamadım.
Ayrı ayrı.
Aynı on beşin de karesi aynısını diyebilirsin. on beşin karesi.
Bakayım.
Çarpta, çarpmada öyle bir hakkın var zaten.
Tamam oluyor.
Şöyle.
Tamam. Şimdi Muhammed bu, bunu yazdık mı biz buraya? Buraya yazdık bunu. Şimdi bir e, açılmalar başladı. Zamandan kazanılmak için ha biz beşi getirdik. Bir sonraki şimdi kaç terimim var benim burada? sekiz terim mi demiştim? sekiz terim. yedi bu ikisini getirdiğimde on altı terim. Bu ikisini getirdiğimde otuz iki terim çarp. Ve ve en sonunda dersin sonuna doğru ben e, ben de artık yani otuz iki terimden sonra bıraktım çünkü bu artık ders şey oluyor. Çok üst düzey. Belki bir doktora tezine falan gider. Yüksek lisansa falan gider.
Kaldı ki kompüter kullanmak da mantıklı geliyor burada.
Şimdi şöyle. Ya adamlar sınava alabilir. Ee, senin başka bir fonksiyon üzerinden verirler.
Deneyebilir.
Hani kompütürü yeni bir şey, yeni bir formülasyon, yeni bir buluşta kullanamazsın. Sana çok şey faydası olacaktır. Şimdi ben şöyle yapıyorum Muhammed. Ben bunları şöyle bir en nihayetini mi yapayım? Nasıl yapayım ben bunu? Kaç terime kadar? dokuz terime kadar getirip çarpılmış halini, evet çarpılmış halini şuraya yazacağım. Notlarımdan yazacağım. Ee, dokuza kadar getirdiğime göre bayağı bir sayısı olacak. Şimdi bu fx fonksiyonu, fx fonksiyonu nasıl olmuş? Bendeki kısma kadar yazıyorum. bir eksi alfa kare eksi alfa kare bölü üçün karesi eksi alfa kare bölü beşin karesi. Devam ediyorum. Eksi alfa kare bölü yedinin karesi. Kaça kadar? dokuza kadar getirmişim. Eksi alfa kare bölü dokuzun karesi artı nokta nokta kareliler. Alfa, alfa kareler. Sonra, sonra artı kim başlıyor? Alfa üzeri dörtler başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı terim bende var. iki, dört, altı tane burada var. Tamam. Alfa üzeri dörtleri yazıyorum bak Muhammed. Alfa üzeri dört, üçün karesi. Artı alfa üzeri dört, beşin karesi. Artı alfa üzeri dört, üçün karesi, beşin karesi. Devam ettiriyorum. Alfa üzeri dört, alfa üzeri dört bölü yedinin karesi. Alfa üzeri dört, alfa üzeri dört, beşin karesi yedinin karesi, beşin karesi yedinin karesi. Artı, artı, alfa üzeri dört, üçün karesi yedinin karesi. Sıkıldığın anda kaybedersin. Bu senin işin. Alt tane bundan yazdık mı? üç. Alt tane bundan yazdık.
Ee, bu kadar yeter çünkü film e, şey kopacak. Sistem görünür hale gelecek. Bir miktar daha açılmış oldu. Şimdi neye geçiyoruz? Alfa üzeri altılar. Eksi alfa üzeri altı. Dikkat et. Eksi artı eksi diye gidiyor. Alfa üzeri altı nedir? üçün karesi beşin karesi. Bölü üçün karesi beşin karesi. Eksi alfa üzeri altı. altı. üçün karesi yedinin karesi. üçün karesi yedinin karesi. Eksi alfa üzeri altı. Nedir bu? Kaçıncı yaz? bir, iki, üçüncü yazıyoruz. beşin karesi yedinin karesi. yedinin karesi eksi. Ben altı siliyorum Muhammed. Burayla kendime yer açıyorum. Burayı da siliyorum. Evet, sildim. Şimdi neyi yazıyoruz? Alfa üzeri üç tane yazmışız. üç tane kaldı. Evet. üç tane yazdık. üç tane kaldı. Ama e, üç tane yukarıdan alfa üzeri dört. Sonra e, alfa heh, eksi alfa üzeri altının Muhammed şimdi bak üçlü çarpımı. üçün karesi, beşin karesi, e, yedinin karesi. Üçlü sistem geldi. O dediğim gibi çarptıklarında görecekler. Ee, başka ne var? beşin karesi yedinin karesi dedik mi? Bakıyorum beşin karesi yedi demişiz. Peki üçün karesi dokuzun karesi dememişiz. Onu da diyelim. Eksi alfa üzeri altı, üçün karesi dokuzun karesi Muhammed. Eksi beşin karesi dokuzun karesi dokuzlarda geldi. Çünkü eksi alfa üzeri altı, beşin karesi dokuzun karesi burada. yedinin karesi dokuzun karesi var mı? Onu da getiriyorum. Eksi alfa üzeri altı, yedinin karesi dokuzun karesi burada. E, tekrara düşmeden yazabiliyor muyuz? Evet. Alfa üzeri üç, beş, dokuz. Bak üç, beş, yedi vardı. Şimdi alfa üzeri kaç bu? Alfa üzeri altı. Alfa üzeri altı nedir Muhammed? üç, beş, dokuz. üç, beş, dokuzun kareleri. Ee, iki tane daha yazacağım. Eksi alfa üzeri altı. Eksi alfa üzeri altı. beş, yedi, dokuzun karesi. beş, yedi, dokuzun kareleri. Evet. Eksi, eksi alfa üzeri altı. üç, yedi, dokuzun karesi. üç, yedi, dokuzun karesi. Şimdi alfa üzeri altılar bu şekilde devam ediyor Muhammed. Artı alfa üzeri sekizlere geçiyor. Şimdi alfa üzeri sekizlerden de birkaç tane yazacağım. Bir şey üç, beş, dokuzun karesi.
üçün karesi, beşin karesi, dokuzun karesi. Artı alfa üzeri sekiz. Buraya sığdırabilecek miyim? üç, beş, üç, beş, dokuzun karesi. üç, beş, dokuzun karesi. Önce yazmışım. Ee, üç, yedi, dokuzun karesi. beşi çıkar. üç, yedi, dokuzun karesi. Burada beşi çıkartmışız. Artı alfa üzeri sekiz Muhammed. Diğer sayfaya mı geçmişiz? Evet. İki tane daha yazacağım bu sekizlerden. beş, yedi, dokuzun karesi. beşin karesi, yedinin karesi, dokuzun karesi. Artı alfa üzeri sekiz. Alfa üzeri sekiz. Bu sefer dörtlü geliyor. Ne geliyor? üç, beş, yedi, dokuz. Bak. üç kare, beş kare, yedi kare, dokuzun karesi. Artı şey eksi alfa üzeri onlar geliyor. Şimdi benim için hepsini yazmak değil. Burada bizim birinci kısımda soruyu çözerken bize lazım olan kısım şurası. Ben daha geniş tuttum. Bu seri, bu tip problemlerin tamamı için. Şimdi ben yine yine bakın Muhammed, buraları alfa kare parantezine aldığımda bak şurayı diğer renk kalemle göstereyim. Şu grubu, şu grubu eksi alfa kare parantezine aldığımda bu seriye dikkat et. bir artı bir bölü üçün karesi artı bir bölü beşin karesi artı bir bölü yedinin karesi artı nokta nokta gidiyor değil mi? Burası. Şimdi dikkat et Muhammed. Burayı da bak, burayı da burayı da alfa üzeri dört parantezine aldığımda bir tek bir yok. Burada bir tek bir yok. Bakıyorum bunlar var. O zaman hocam şimdi sen burayı burayı birsiz vaziyette bir bölü üçün karesi artı bir bölü beşin karesi. Değil mi? Bak buraya bak. Artı nerede o? yedi. Bir de dokuz olması lazım. dokuzu yazmış mıyız? Yazmamışız. bir bölü yedinin karesi artı nokta nokta gidiyor. Bak zinciri görüyor musun bak Muhammed? Bu birsiz geliyor. Eğer bu toplamı biz bunun ne olduğunu biliyoruz ya, buna mesela fi dersek buradaki bir eksiği fi eksi bir yazarım. Şimdi aynı şekilde ha peki hocam şu üç beş şu grubu görüyor musun Muhammed? üç ile beş mesela. Bak bir de şuna bak. Şuna bak. Bunların, bunlara dikkat, pardon şurada üçün karesi yedinin karesi bu da var. Şimdi bak burayı bir, iki şu üçlü grubu alıyorum. Bak şu üçlü grubu. Şu üçlü grubu. Ne oluyor? Burada ortak olan nedir? Ee, bir bölü üçün bak şu, şu yok. bir bölü üçün parantezini alırsam yani alfa üzeri dört bölü üçün karesi parantezini alırsam burada bir bölü yedinin karesi kalır. Bakıyorum artı bir bölü beşin karesi kalır. Artı bir bölü dokuzun karesi kalır.
Bak işte önce bunu yazdım. Aslında bunda bu yer değişirse artı bir bölü dokuzun karesi artı bir bölü on birin karesi alfa üzeri dörtten geliyor. Artı nokta nokta. Aslında bir harmoni var. Bir zincir var Muhammed. Onu görmelerini istiyorum arkadaşlarım. Ve, ve ben burayı siliyorum. Kendi notlarımdan, kendi notlarımdan derlenmiş son halini yazıp sorunun çözümüne geçiyorum. Bizim soruyu biz aşacak vaziyette en genel bir konu anlatımı yaptık. Şimdi notumu alıyorum Muhammed. Şöyle bir şey çıkmış. Neredeyiz biz? Şu şekil yazmışız. Efendim. Muhammed şöyle gösterir misin şey kameraya? Kameradan güzel bir görüntü olsun. Görüntü güzel görünüyor mu Muhammed? Heh. Bak. Şimdi karalayabildiklerim kadarına bak. Şuraya ben kutu demişim ben. Bu aradığımız ifadeye. Alfa kare kutu. Şimdi bak buradan bir gruplandırma yapıyorum. Kutu kısmında şurada bir yok alfa üzeri dört. Demek ki burayı kutu eksi bir şeklinde yazabilirim. Bak burada yazmışım. Sonra şöyle bir zincir oluşmuş. Sonra arkasındaki böyle bir zincir. Sonra alttaki bu zincir. Ben bu zincirlerini bak kutu eksi bir, bir bölü üçün karesi kutu eksi bir, eksi bir bölü üç, bir bölü beşin karesini aldım. Bak arada müthiş bir harmoni çıkıyor. Şimdi bizim soru kısmımızda şurayı da göster arkadaşlara. Benim şu kısmına bakıyorsun. Sonra bak e, burada da ortaklık var. Şu parantez içleri üçsüz kısımlara mesela ben yediden sonrasını şuna fi demişim. Hatta fi bir demişim. dokuz olana fi iki demişim. Sonra bunları ortak var. Mesela bunları fi parantezinde alabiliyorsun. Şimdi bu serilerin sonuçları buradan bakılarak bulunuyor. Neydi benim sorumun cevabına geçelim Muhammed. Soru kısmımız neydi? Muhammed kalemimiz mi bizim? Şunu bir kontrol et. Bunu yeni takmıştım ama. Şu. Sorumuza geçelim. Sorumuz diyordu ki n eşittir birden sonsuza kadar sıfırdan da başlatabilirlerdi. bir bölü iki n e, eksi birin kuvvetleri. Yani bir açılımı bir artı bir bölü üçün karesi artı bir bölü beşin karesi artı bir bölü yedinin karesi artı nokta nokta diyordu değil mi Muhammed? Bunu, biz bunu arıyorduk. Bizim buradaki yazdığımız fx fonksiyonunda diğer kuvvetler, yani beni e, diğer kuvvetleri değil de şu fx fonksiyonu ne olarak yazdık? bir eksi alfa kare dedik. bir artı şu ifade geldi değil mi? bir üçün karesi artı bir bölü beşin karesi artı nokta nokta. Doğru mu?
Kosinüs x'in Euler açılımı, kosinüs x neye eşittir? Kosinüs x eşittir. Kosinüs çift bir fonksiyondu, doğru mu Muhammed? bir eksi bir eksi x kare bölü iki faktöriyel artı x üzeri dört bölü dört faktöriyel eksi x üzeri altı bölü altı faktöriyel artı nokta nokta, doğru mu? İşte bak kare kare. Biz alfaya zaten ne demiştik Muhammed alfaya? iki bölü pi x demiştik değil mi buraya? iki bölü pi x demiştik. Bunun karesi demiştik. O zaman, o zaman sen ne yapıyorsun? Şu kareli fonksiyonları birbirine eşitliyorsun. Dördüncü kuvveti sorsaydı o seriden dörtleri birbirine eşitleyecektin. Tamam mı? Altı, tabii dörtlerle altılar er baba yiğidin işi değil onlar. Şimdi yukarıda yer açıyorum kendime. Mecbur bir yeri silmem lazım. Kaç dakika bir dakika bilgisi istiyorum abi?
yirmi beş.
yirmi beş, bir iki dakikaya bitirdik. Evet Muhammed, o zaman eşitlersek ben şu şu kısma Muhammed şu kısma kısaca kısaca ben bir fi diyeyim buraya yine. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. ikinin karesi dört. Pi kare, pi kare, x kare, burası tamam. Çarpı fi eşittir. Eksiler ikisinde de var, almıyorum. Bu tarafta x kare bölü iki faktöriyel. Doğru mu Muhammed? Şimdi gidenler, Muhammed Efendi sen de bakıyorsun. Bunlar gitti.
Gitti.
Fi'yi bana buradan çekersen, fi'yi buradan bana çekersen fi eşittir, fi eşittir. Pi kare yukarıya, pi kare yukarıya. iki faktöriyel var değil mi burada? iki faktöriyel. dört aşağıya, demek ki sekiz. iki çarpı sekiz. Kim sekiz? Bu seri toplamının sonucu buna eşittir. Muhammed, güzel bir çalışma oldu. Güzel bir anlatım oldu. Erinmedik, üşenmedik. Ee, anlatım. Tabii bu artık bu videonun konusu bu kadar. Bunun üstü o yani kaç değil, bir sene video YouTube'da kalsa on on beş kişiden fazla izleyeceğini zannetmem. Teşekkür ediyorum Muhammed. Emeklerine sağlık.